Dünya hayatı, insanın Rabbine yaklaşması için bir fırsattır. Ancak bazı davranışlar vardır ki Allah bunları kesinlikle sevmez ve bunlardan uzak durmamızı ister. Kur'an-ı Kerim ve hadislerde bu konuyla ilgili pek çok uyarı yapılmıştır. Peki, Allah'ın en sevmediği şeyler nelerdir? Günlük hayatımızda farkında olmadan işlediğimiz hangi hatalar bizi O'nun rahmetinden uzaklaştırabilir? Bugün İslam'ın ışığında Allah'ın sevmediği 5 şeyi konuşacağız. Kalbinizi ve zihninizi açın çünkü bu bilgiler hayatınızı değiştirebilir. Birinci, kibirlilik ve kendini üstün görmek. Allah'ın en sevmediği şeylerden biri kibir ve kendini başkalarından üstün görmektir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Şüphesiz ki Allah kendini beğenen ve kibirlenen kimseleri sevmez. Nisa Suresi 36. ayet. Kibir, insanın ruhunu karartan, onu hakikatten uzaklaştıran büyük bir hastalıktır. Şeytan, kibri yüzünden Allah'ın rahmetinden kovulmuştu. O yüzden kibir, insanı felakete götüren en büyük günahlardan biridir. Eğer bir insan kendini başkalarından üstün görmeye başlarsa, kalbinde merhamet azalır ve Allah'ın lütfuna karşı körleşir. Bunun yerine mütevazı olup Allah'a teslim olmak, insanın gerçek değerini artırır. Unutmayın, Allah katında üstünlük yalnızca takva ile mümkündür. İkinci, haksızlık ve zulüm yapmak. Allah'ın sevmediği şeylerden biri de zulüm ve haksızlık yapmaktır. Zulüm, bir insanın başka bir insana veya kendisine yaptığı haksızlık anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Zulmedenlere asla meyletmeyin, sonra size ateş dokunur. Hud Suresi 113. ayet. Bir insanın başka birine haksızlık yapması, onun malını gasp etmesi, iftira atması veya sözleriyle kırıp incitmesi bile zulüm sayılır. Zulmün en büyüklerinden biri de Allah'ın hükümlerini çiğnemektir. Ancak Allah, zulme uğrayan kimsenin duasını kabul edeceğini ve mazlumun yanında olacağını da bildirmiştir. O yüzden başkalarına haksızlık etmekten sakınmalı, adaletli ve merhametli bir insan olmaya çalışmalıyız. Üçüncü, yalan söylemek ve hile yapmak. Yalan, İslam ahlakına tamamen aykırı bir davranıştır ve Allah'ın sevmediği şeylerden biridir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Allah yalancıyı sevmez. Zümer Suresi 3. ayet.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, münafığın 3 alameti vardır. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünü tutmaz, kendisine güvenildiğinde ihanet eder olur buyurmuştur. Günümüzde yalan söylemek birçok insana basit bir şey gibi gelebilir. Ancak küçük yalanlar bile insanı doğruluktan uzaklaştırır ve kalbi karartır. Yalan, aile ilişkilerini zayıflatır, dostlukları bitirir ve insanın güvenilirliğini kaybetmesine neden olur. Bundan dolayı ne olursa olsun doğruluk üzere olmaya çalışmalı ve Allah'ın huzurunda yalancı olarak anılmaktan sakınmalıyız. İsraf ve gereksiz harcamalar yapmak. Allah'ın sevmediği şeylerden biri de israf etmektir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur: Şüphesiz ki israf edenler şeytanın kardeşleridir. İsra Suresi 27. ayet. İsraf, sadece maddi şeyleri harcamak değildir. Zamanımızı, enerjimizi ve duygularımızı gereksiz yere harcamak da israfın bir türüdür. Örneğin, gereksiz alışveriş yapmak, nimetleri çöpe atmak, boş işlerle zaman geçirmek. Bunların hepsi Allah'ın hoşnut olmadığı şeylerdir. Çünkü İslam'da nimetlere saygı göstermek ve onları bilinçli kullanmak çok önemlidir. Hayatımızı daha bilinçli yaşamak, sahip olduklarımızın kıymetini bilmek ve gereksiz harcamalardan kaçınmak, Allah'ın rızasını kazanmaya vesile olur. Dedikodu ve insanları kötülemek. Allah'ın en sevmediği şeylerden biri de dedikodu yapmak ve başkalarını kötülemektir. Kur'an'da dedikodu yapanlar hakkında şöyle buyurulmuştur. Ey iman edenler! Zannın birçoğundan sakının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Birbirinizin gizli yönlerini araştırmayın ve birbirinizi arkasından çekiştirmeyin. Hanginiz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır? Hucurat Suresi 12. ayet. Dedikodu, bir insanın arkasından konuşmak, onun hatalarını büyütmek veya yalan yanlış bilgiler yaymaktır. Bu, toplumu bozan, insan ilişkilerini zedeleyen bir hastalıktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, dedikodu yapanların ahirette büyük bir azaba uğrayacağını bildirmiştir. O yüzden Müslüman olarak ağzımızdan çıkan sözlere dikkat etmeli ve başkaları hakkında kötü konuşmaktan sakınmalıyız. Sonuç, Allah'a yakınlaşmanın yolu. Sevgili dostlar, bugün Allah'ın sevmediği 5 önemli şeyi öğrendik. Kibir ve kendini üstün görmek, zulüm ve haksızlık yapmak, yalan söylemek ve hile yapmak, israf etmek ve nimetleri harcamak, dedikodu yapmak ve insanları kötülemek. Bu hatalardan uzak durmak, Allah'a daha yakın olmanın en büyük yollarından biridir.
Rabbimizin sevgisini kazanmak ve rızasına ulaşmak istiyorsak, hayatımızı O'nun istediği gibi şekillendirmeliyiz. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik için bizi takip edin. Allah'ın rahmeti, bereketi ve huzuru üzerinize olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.